Sınırlar başkalarına karşı çizdiğimiz duvarlar değil, kendimizi tanımak için tuttuğumuz ayna demiştik. Şimdi mini egzersiz cümle pratiği yapalım dedik burada arkadaşlar. Cümle pratiği için sizlerden şunu istiyorum. Örnek veriyorum. Her zaman müsaitim, istediğin zaman arayabilirsin yerine hafta içi 9'dan sonra telefonlarıma bakabiliyorum. Bak mesela biri aradı beni arama deyip kestirip atmak değil. Hafta içi 9'dan sonra telefonlarıma bakamıyorum. Ertesi gün dönerim. Ben bunu gruplarda yapıyorum arkadaşlar. Gece yarısı işte sadece eğitim günleri diyor. Sadece diyorum eğitim günleri gece mesaj atabilirsiniz. Yani gece grubunuza mesaj atabilirsiniz. Yine mesela bazen şey oluyor. Ya hocam dün 10 tane mesaj attım da diyor birisi mesela işte özelden dönmediniz. İşte özelden mesaj atmış dönmediniz. Sadece 17 öncesi mesajlara dönebiliyorum. Bakın hiç kimseyi kırmıyorsun, üzmüyorsun. Bu tarz cümleler yazmanızı rica edeceğim. Örnek veriyorum yine. Senin üzgün olmanı anlıyorum ama şu an dinlenmeye ihtiyacım var. Mesela işte bir yere gitmediniz, çağırdı, işte hep erteliyorsun beni dedi, manipüle etmeye başladı. Burada senin üzgün olmanı anlıyorum ama şu an benim dinlenmeye ihtiyacım var. Ya da mesela tüm projeyi üstlendiniz ve artık işin içinden çıkamayacak hale geldiniz. Tüm işi siz aldınız, siz yüklendiniz. Bu rapor kısmını yaparım. Sunum için senin desteğine ihtiyacım var. Bakın bunlar güzel sınır çizme yöntemleri. Ya da mesela yalnız kalmak istiyorsunuz. Bir yerde böyle yalnız olmak istiyorsunuz. Şu an yalnız kalmak istiyorum. İstersen birazdan konuşabiliriz. Mesela şu an ben de oğluma bunu yapıyorum. Yani şu an yemek yaparken yalnız yemek yapmak istiyorum. İstersen ben yemek yaptıktan sonra konuşabiliriz ya da oynayabiliriz. Yani bunu böyle eğer sizden görmezse çocuklar bu sınırları, yarın bir gün hani demin kıyamıyorum mesajı zihnimde dönüyor sürekli. Yarın bir gün ne olur biliyor musunuz arkadaşlar? O da başkalarına sınır çizemez. Çünkü sizden sağlıklı sınırları görmedi. Anne her şeye evet, anne saçını süpürge diyor. Ama hiçbir çocuk, hiçbir çocuk saçını süpürge etmiş bir anne istemiyor. Yetişkin olduk şimdi. Hangimiz şunu deriz? Oh be benim annem de işte ev işlerine saçını süpürge ederdi. Demiyoruz işte. Annem beni görmedi, benimle ilgilenmedi. O kadar çok kendi işleriyle meşguldü, kendi hayatıyla meşguldü ki görmedi diyoruz arkadaşlar. Ya da bir cümle daha kurayım. Biraz çalışayım işte uykusuz kalsam da olur dediniz. Yani uykusu yani uykudan fedakarlık yaptınız. Burada şu cümle kurulabilir. Saat 23'ten sonra bilgisayarı kapatıyorum ve dinlenmeye öncelik veriyorum. Şimdi başkalarına bu şekilde sınırlar çizdin. Evet, fark ettin, ihtiyacını tanımladın, net ve basit bir dille ifade ettin. Mesela sen hep beni rahatsız ediyorsun, sen hiç beni düşünmüyorsun, hiç benim istediğim olmuyor, hep senin istediği oluyor dedin arkadaşına. Bunu demek yerine şunu diyeceksin. Şu an konuşmak istemiyorum. Birazdan sana dönebilirim. Şu an konuşmak istemiyorum. Birazdan sana dönebilirim.